Merhaba, ben Doktor Hamid Aydın. Estet İstanbul Tıp Merkezi'nden size sesleniyorum. Saç dökülmesi ve beslenme arasındaki ilişkiyi anlatmaya başladığım videolardan sonra çoğunlukla bununla ilgili çok fazla soru alıyorum. Çok fazla online muayene, çok fazla fiziksel muayene yapıyorum. Bunun bir çeşit devamı niteliğinde gelen talepler doğrultusunda videolara bir yön vermemiz icap etti. O yüzden yine beslenme üzerinde çokça gelen ve saç dökü biraz daha genişçe bir bantta saç dökülmesi ve beslenme arasındaki ilişkiyi bu videoda anlatacağım. Zihnimde bunu kendi açısından birkaç videoya böldüm. Bu videoda sadece saç dökülmesi sorunu yaşayan hastaların sıklıkla tüketmesi gereken 7 tane vitaminden bahsedeceğim ve bu 7 vitamini en fazla barındıran gıdalardan bahsedeceğim. Ancak gerek bu videoda gerek bundan sonraki mineral videosunda, çünkü bir sonraki videoda da 7 tane yine çok etkili olan mineralden bahsedeceğim, saç dökülmesini engelleyen. Bunu da anlatırken birkaç temel kriterim var. Onlardan birincisi şu madde örneğin şu gıda, şu vitamini çok fazla içeriyor diye listeye almadım. Bu maddenin hakikaten çok tüketilebiliyor oluşu, ona ulaşımın daha kolay olması, gün içerisinde veya bir hafta içerisinde birkaç kez tüketilebiliyor olması gibi bir takım kriterleri baz alarak onları listeye aldım. Yoksa söylemiş olduğum gıdalar örneğin A vitamini açısından en fazla A vitamini içeren gıdadır anlamında söylemiyorum. Veya C vitaminini anlatırken işte antioksidan özelliği en fazla olan gıda bunlardır anlamında söylemiyorum. Dediğim gibi hastanın erişebilme imkanı bulması, sık kullanabilmesi, sonucunu hızlı görebilmesi, bu gıdayı uzun bir süre kullanabilmesi gibi bir takım faktörleri baz alıyorum. Bu baz almış olduğum bu faktörler ışığında bu listeyi hazırladım. Dolayısıyla baştan itibaren gerek bu videoda gerek mineral videosunda buna dikkat etmenizi şey ediyorum. Baştan itibaren öngörüyorum, tavsiye ediyorum. Mesela bir tane vitaminden bahsedeceğiz, mineralden bahsedeceğiz. Deve kuşu yumurtasında çok fazla bulunuyor. Ancak bunu temin etmek çok zor olduğundan ötürü veya yerel bir gıdada, o bölgede yetişen bir gıdada çok fazla bulunuyordur. Ancak onu temin etmek, devamını getirebilmek, sıklıkla tüketebilmek çok zor olduğundan ötürü kategorik olarak ben bunları benim şeyiyle çok doğru bulmuyorum, ilişkili bulmuyorum. O yüzden onları tasnif dışı bırakıyorum. Biraz daha kolay ulaşılabilir olan gıdaları burada zikredeceğim. Hemen konuya geçiyoruz.
Evet, birinci vitaminimiz A vitamini. Arkadaşlar A vitamini çok önemli. Özellikle saçlı deride hücrenin çoğalmasıyla biliyorsunuz foliküler üniteler 6 yıl, maksimum 6 yıl, çoğunlukla 2 yıl içerisinde kendilerini tamamen yenilerler. O yüzden çoğalmaya çok alışık ve çok da ihtiyaçları olan foliküler ünitelerdir saçın hücreleri. Bunların hızlı bir şekilde çoğalabilmesi için A vitaminine çok ihtiyaç var. Bir numaraya o yüzden A vitaminini koydum. 2 yıl içerisinde saçlarımızın tamamı dökülüyor. Yerine yenileri eğer çıkıyorsa A vitamini açısından eğer zayıf, eğer o açıdan eksik, o açıdan yetersiz besleniyor isek saçlarımız yeterince beslenemeyecektir ve bu da bize olumsuz bir şekilde yansıyacaktır. Peki A vitaminini tedarik edebilmek için vücudumuza yeteri miktarda alabilmek ve saç dökülmesini engelleyebilmek için neleri tüketmemiz gerekiyor? İşte o 3 tane çok önemli gıda geliyor. Birincisi arkadaşlar sakatat diyeceğim ama genel anlamıyla sakatatların tümünü değil, özellikle dana ciğerini en başa koyuyorum. Sadece kafanızda bir fikir oluşturması açısından söylüyorum. Dana ciğeri örneğin birim olarak söylüyorum size. 100 gramında bir birim olarak retinol eşdeğeri açısından 5000 birim içeriyorsa onun hemen ardından gelen listeme bakıyorum, mesela ebegümeci geliyor. Ebegümecinin retinol eşdeğeri olarak 800 civarına denk geliyor. 5 katından daha fazla bir miktara denk geliyor. Yani burada ciğer tüketmenin veya sakatat tüketmenin A vitamini açısından sizi ne kadar hızlı bir şekilde avantajlı duruma getireceğini bilmeniz açısından söylüyorum. Tabii ki sakatat tüketmeniz şart değil. Hatta et bile tüketmiyor olabilirsiniz. Bunu tüketmiyor olacak, tüketmeme olasılığı üzerine ben tavsiyelerimi yaparken başka seçenekleri de sunuyorum ki içlerinden birilerini seçebilirsiniz veya dönüşümlü olarak üçünü kullanabilirsiniz, dördünü kullanabilirsiniz diye bir numaraya dediğim gibi sakatatı ve karaciğeri koyuyorum. Hemen arkasından ebe gümeci geliyor. A vitamini açısından çok çok zengin, tüketimi kolay, ulaşımı kolay bir ürün olması, çiğ tüketilebilmesi, pişirilerek tüketilebilmesi açısından tavsiye ediyorum. Hemen ardından da hepinizin bildiği gibi karoten açısından da çok çok, beta karoten açısından da çok çok zengin olan havuç geliyor. Havucu da bol bol tüketebiliriz. Pişirmeden de tüketebiliriz, haşlayarak da tüketebiliriz, gıdaların içerisinde de tüketebiliriz. Tek başına haşlanmış sebze olarak da tüketebiliriz. Bu üçünden birisi eğer sizin ihtiyacınızı görüyorsa A vitamini açısından neredeyse bütün bunu Sofranıza koyduğunuzda, yani karaciğeri, ebe gümeci ve havucu sofranızdan eksik etmediğinizde A vitamini açısından yapılması gereken her şeyi yapmış gibi olursunuz. Böyle bir yere yazalım. Bu seçenekler de size uymuyorsa o zaman süt ürünlerini tavsiye ediyorum size. Özellikle kaymağı tavsiye ediyorum. Eğer dördü içerisinde de artık size uygun olan bir A vitamini kaynağı bulabileceğinizi düşünüyorum. İkinci sırada B12 vitamini geliyor. Yine çok önemli olan bir vitamin. B12 vitamininin etkisini aslında kompleks B vitaminlerinin neredeyse tamamı saç için çok çok önemli. Ancak burada kozmetik konfor açısından B12 vitamininin beyaz saçın beyazlamasını bile engelleyici özelliği olması açısından özellikle erkek ve kadın bayan hastalarımın bu kozmetik konforunu artıracak özelliği, öbür avantajlarına ilaveten bunu da vurgulamakta yarar görüyorum. B12 vitamininin desteğini arttırmanız lazım. Eğer bu desteği arttırırsanız saçınıza çok büyük bir iyilik yapmış olacaksınız. Arkadaşlar B12 vitamini açısından en zengin olan vitaminler, B12 vitamini açısından en zengin olan gıdalar yine sakatatların içerisinde çok fazla bulunuyor. Yani burada et ürünlerinin haricinde B12 vitamini açısından zengin gıdalardan ihtiyacınızı karşılayacak kadar gıdadan bahsetmek maalesef mümkün değil. O yüzden veganlar için, vejeteryanlar için bu tavsiye belki çok yerini falan bulmayacaktır. Çünkü B12 vitamini alınması gereken ve bunun için de hayvansal gıdaya ihtiyaç duymuş olduğumuz bir vitamin. Yine sakatatlarda çok fazla var. Kuzu etinde, keçi etinde çok fazla var. Balıkta çok fazla var. Eğer bunların hiçbirini tüketemiyorsanız son bir seçenek olarak en azından kavurma tüketerek, iyi bir kavurma tüketerek, işlenmemiş bir gıda olması sebebiyle, çünkü kendiniz de evde bu kavurmayı yapabilirsiniz içine hiçbir şey katmadan B12 vitamin ihtiyacınızı rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Hemen ardından 3 numarada B5 vitamini geliyor. Daha fazla pantenol olarak bilinen bir vitamin geliyor. Bu da B vitamin grubuna dahil olan bir vitamin. Bunun da eksikliği saçla ilgili ciddi dökülmelere sebebiyet verir. Saçınız eğer dökülüyorsa ve B vitamini açısından ve B vitamininden zengin gıdalar alarak bu dökülmeyi durdurmak istiyorsanız pantenolü sofranızdan eksik etmemeniz icap ediyor. Bunun için size pişirilebilir 3 tane gıda seçtim. Bunlar pişirilebilir, akşam yemeği, öğle yemeğinde tüketilebilir sıcak gıdalar olmaları sebebiyle bu pantenol ihtiyacını karşılıyorlar. 1 numarada brokoli var, 2 numarada kabak var, 3 numarada patates var. Üçünü beraber, üçünü ayrı ayrı haftada hiç olmazsa bunlardan 2 tanesini Ana yemek olarak pişirip tüketmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer böyle tüketirseniz pantenol ihtiyacınızı, yani B5 vitamin ihtiyacınızı karşılamış olursunuz. Yeteri miktarda almış olursunuz. Pantenol özellikle anajen fazı uzatması açısından çok önemli. Yani sağlıklı bir saça kavuştuğunuzda o sağlıklı saçın uzun ömürlü olması açısından bu pantenol desteğine, yani brokoliye, yani kabağa, patatese sıcak ve pişirilmiş olarak daha fazla tavsiye ediyorum tabii bunları. Bunlara ihtiyacınız olacaktır eğer saçlarınızın uzun ömürlü olmasını istiyorsanız. Çok fazla bilinen bir dördüncü B vitaminine geldik. Biotine geldik arkadaşlar. Biotin hepinizin bildiği üzere saç dökülmesi üzerinde çok çok etkili. Hatta bazı çocuk hastalarımızda gerek seboreik dermatitte gerek B vitamin, daha doğrusu sadece saç dökülmesiyle kendini gösteren vitamin eksikliği söz konusu olduğunda biz sadece ve sadece biotin vermek ile bu problemleri ortadan kaldırabiliyoruz. Erkeklerde durum biraz daha karmaşık hale geliyor özellikle seboreik dermatitte. Ama biotin önemini bilin diye söylüyorum. Çünkü biotin çok önemli bir keratin dediğimiz maddenin saç için ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Bunun sentezinden de aynı zamanda sentezine katılan bir vitamin olması açısından çok çok önemli. Keratin saçınız için önemliyse ve siz o eksiği yerine koymak ihtiyacı hissediyorsanız biotin tüketmek zorundasınız. Onun için de size bir kabuklu yemiş seçkisi yaptım. Bu üçü içerisinde çok fazla biotin var. Bir numarada çok sağlıklı bir gıda badem var. 2 numarada fındık, 3 numarada da yer fıstığı geliyor. Eğer bunu da gıdanızın içerisine, beslenmenizin içerisine bir yere sokarsanız hem kabuklu yemişler, kuru yemişlerle ilgili ihtiyacınızı gidermiş olacaksınız. Hem de dediğim gibi keratin yani biotin ihtiyacınızı gidermiş olacaksınız. O yüzden bu üçünü sofranızdan eksiltmemenizi tavsiye ediyorum. Çok önemli bir vitamine geldik. C vitamini. C vitamini ile saç arasındaki ilişkiyi çok kişi bilmez ama C vitamini içermiş o bir antioksidan olması özelliğiyle vücudu bir bakıma, bir detoksa sokması özelliğiyle, zararlı olan maddeleri vücudumuzdan uzaklaştırma özelliği sebebiyle saç için çok önemli bir vitamin ve C vitamini ihtiyacımızı bir sürü şeyden, bir sürü meyveden evet elde edebiliriz. Ama ben size bir salata öneriyorum. Daha kolay, ısıtılmadan, yani yemek yapılmadan çiğ olarak tüketilebilecek olan bir şey vermek istiyorum. Bir model oluşturmak istiyorum size. Maydanoz, roka ve biber salatası tüketebilirsiniz. Bunları ayrı ayrı da tüketebilirsiniz ama böylece hem soğuk tüketilebilecek olan bir sebze tüketmiş oluyorsunuz, hem pişirilmekten kaynaklanan vitamin kaybını, mineral kaybını da engellemiş oluyorsunuz. Çünkü bütün gıdalar pişirildiğinde birçok vasfını maalesef yitirirler. Bu anlamda pişirilmeden tüketilen sebze ihtiyacını karşılaması, antioksidan ihtiyacınızı karşılaması, Doğal olarak C vitamini ihtiyacınızı karşılaması açısından bu salatayı bol bir şekilde, hatta mümkün ise bu kış aylarında her gün tüketmenizi tavsiye ediyorum. Bu tek başına sizin bütün C vitamini ihtiyacınızı, saçınızın ihtiyaç duymuş olduğu daha doğrusu C vitamini ihtiyacınızın tamamını karşılayacaktır. Çok önemli vitaminlerden birisine geldik. O da D vitamini. Şu an kış aylarındayız. Güneş almadığımızdan ötürü doğal yollardan D vitamini alma şansımız maalesef yok diyebiliriz. Tabii ki yaz aylarında almış olduğumuz güneş ışığının depolamış olduğu D vitaminini şu an bugün de kullanıyoruz. Yani boşa gitmiyor, o günkü güneşlenmeleriniz boşa gitmiyor ama kışın bu derin zamanlarında, aylarında, güneşten neredeyse artık hiç istifade edemediğimiz dönemlerde eğer vücudumuzda D vitamini eksikliği varsa, güneş de yoksa bunu gıdalardan elde etmek zorundayız. Maalesef D vitamini açısından şeyin haricinde, yani balıkların haricinde çok etkili bir kaynaktan bahsetmek mümkün değil. Yani evet, işte kaşarda da çok fazla D vitamini var. Yumurtada da çok fazla, yeteri miktarda daha doğrusu diyeyim, D vitamini var. Tavuk etinde bir miktar D vitamini var. Ama en başa konması gereken ve içermiş olduğu D vitamini açısından çok daha zengin olan gıdalardan eğer bahsedeceksek balık tüketmek zorundayız. Özellikle çupra balığını çok fazla tavsiye ediyorum. Bu D vitamini açısından çok daha zengin, palamut gibi, istavrit gibi onlardan daha fazla D vitamini içeriyor. O yüzden D vitamini ihtiyacınızı eğer balıktan tedarik etme, karşılama imkanınız varsa bu balıkları tüketmenizi tavsiye ediyorum. Buna imkanınız yoksa hiç olmazsa yumurta, hiç olmazsa tavuk eti, hiç olmazsa kaşar tüketerek D vitamini ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Son vitaminimize geldik. 7. vitaminimiz E vitamini. E vitamini ile saç arasındaki ilişkiyi de çoğu kişi çok fazla önemsemez. Ancak E vitamini özellikle o bölgede dolaşımı artırıyor olması sebebiyle, saçlı deride dolaşımı artırıyor olması sebebiyle, oranın kanlanmasını artırıyor olması sebebiyle, saçın uzamasını kolaylaştırıyor olması sebebiyle çok fazla dikkate alınması gereken bir vitamin. Bunu da yine sofranızda bir şekliyle ona bir yer açmanız icap ediyor. Bu E vitamini ihtiyacınızı karşılamak için de hiç bahsetmediğim bir yerden bir seçki oluşturdum. O da yağlar. Vücudumuzun yağa da ihtiyacı var. Bu yemeklerin tümünü pişirirken bir yağ da tüketmeniz icap ediyor. İşte o yağ ihtiyacını, o hem yağ ihtiyacınızı karşılayacak Hem bunu karşılarken aynı zamanda E vitamini ihtiyacınızı da karşılayacak olan bir vitaminden, eğer bir gıdadan bahsetmemiz icap ediyorsa o gıdaların başına yine bir yağı koymamız icap ediyor. Ayçiçek yağı içermiş olduğu E vitamini açısından evet şeyden çok çok daha iyi, fındık yağından ve zeytinyağından çok çok daha fazla E vitamini içeriyor. Ben ama sağlıklı olması yönüyle zeytinyağını en üste koymayı daha fazla tercih ederim. Çünkü tüketimi daha kolaydır. Soğuk olarak da tüketilebilir. Salataların üzerine, biraz önce vermiş olduğum o tarifteki salataların üzerine, yemeklerin içerisine çok rahatlıkla koyabilirsiniz. Ama bir yağ, yani ısıtılması gereken bir yağ tüketmeniz icap ediyorsa tercihen ayçiçek yağını kullanabilirsiniz. Tercihen çok bizim ağız tadımıza, damak tadımıza çok fazla uygun değil ama fındık yağını tüketebilirsiniz. Ancak hem sıcak hem soğuk bir yağ tüketmeniz icap ediyorsa bu konudaki ihtiyacınızı tek başına zeytinyağı zaten karşılıyor. O yüzden tekrar söylüyorum, evet ayçiçek yağında daha fazla E vitamini var, fındıkta daha fazla E vitamini var zeytinyağına göre, ama daha sağlıklı olması açısından ve kullanımı daha kolay olması açısından en başa zeytinyağını koymayı ben daha uygun görüyorum. Ardından ayçiçek yağını, ardından fındık yağını tavsiye ediyorum. Bir şöyle de düşünebilirsiniz. Yani ayçiçek yağından gelecek olan E vitamini ihtiyacınızı ayçiçek yağının kendisinden karşılamak zorunda değilsiniz. Ay çekirdeğinden de bu ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Akşamleyin evde oturduğunuz bir avuç kadar ay çekirdeğini de tüketirseniz E vitamini açısından vücudunuz için ihtiyaç duyabileceğiniz bütün her şeyi karşılayacak kadar E vitamini almış olursunuz. O yüzden kendinizi sürekli ayçiçek yağı, fındık yağı tüketmem gerekiyor diye düşünmek zorunda değilsiniz. Fındığın kendisini de tüketebilirsiniz. Ay çekirdeğinin kendisini de, alaca ay çekirdeğini kastediyorum bu arada. Siyah beyaz olan ay çekirdeğini, alacayı kastediyorum. Bunu çerez olarak tüketerek de ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ama bir yağ tüketmeniz icap ediyorsa zeytinyağını tavsiye ediyorum. Öbürlerinde olduğu gibi zeytinin kendisini de yine E vitamini açısından tükettiğinizde ihtiyacınızın tamamını karşılayacaktır. Bu videoda size saç dökülmesini engelleyen, saç dökülme şikayetiniz varsa tüketmeniz gereken vitaminleri ve bu vitaminleri en fazla barındıran besinleri anlatmaya çalıştım. Ümit ediyorum sizin için çok çok yararlı olmuştur. Ama yeterli olduğu kanaatinde değilim. Çünkü hepinizin aklından başka sorular, kendinize özgü özel şeyler geçiyordur. Eğer bu konuda öyle bir talebiniz varsa online olarak online muayene için bize müracaat edebilirsiniz. Asistanlarım bu konuda sizin için gerekli organizasyonu yapacaktır. Yüz yüze muayeneye de gelebilirsiniz ama Covid'den ötürü hastalarım daha fazla online muayeneyi tercih ediyor.
Bu konuda sorularınızı önceden hazırlamanızı, ihtiyaç duyduğunuz veya yaptırdığınız tetkikler, tahliller varsa onları hazırlamanızı tavsiye ediyorum online görüşme öncesi. Benim size soracağım sorular olabilir. Siz de o biriktirmiş olduğunuz soruları sorarak bu anlamda tecrübemizden yararlanabilirsiniz. Şimdiden hepinize geçmiş olsun diyorum.